Abi Reşit bizim ustalarımızı çağırmış. Hatta sadece bizimkileri değil. Ne kadar silah ustası varsa hepsini çağırmış. E'si bir planı var yani.
Herkesin bir planı var İlyas.
Evet abi, bizimki ne? Gece eğlenmeye gitmek mi?
O benim planım İlyas. Madem Reşit silah işiyle ilgili bir plan yapıyor, sen de yap.
Reşit bizim hemşerilerimizi alamaz yanına.
Nereye alamıyormuş ya? Servet öldü. Uzun zamandır da stoktan yiyoruz. İnsanların da paraya ihtiyacı var, çalışmaya ihtiyacı var.
Yoktur demedim İlyas. Biz görüşüp biz iş verirsek Reşit kim köpek?
Silah işine girdiğine göre toz işini Reşit'e yaptırmayacaklar.
Yaptırmayacaklar. Onu Seyye kendisi yapacak.
Dayın mı diyor bunu?
Yok abi, ben diyorum.
Reşit'in kafasının bu kadar çalıştığını zannetmiyorum.
Reşit'in kafası yerine kimin kafası çalışıyor o zaman yeğenim?
Ekrem'in. Amca, bence bir an önce Ekrem'i götürmemiz lazım.
Ünal sabahın köründe hakkı için buradaydı. Öyle canının istediği adamı pikniğe götürür gibi ölüme götüremiyorsun yeğenim. Ekrem bizim Reşit'le çatışmamızı istiyorsa biz de çatışırız.
Ben diyorum ki şimdi bu Reşit'in iş teklif ettiği ustalardan biri, bize yakın olanlardan, hatta hemşerimiz olanlardan biri çıksın desin ki ben Çakırbeylilerden başkasıyla iş yapmam.
Adamı akşamından öldürürler İlyas.
Heh? İşte bak Fahri abi. O akşamına biz de orada olursak, gelenleri indirirsek, öldürürsek ne olur? Bu durum yayılır. Ve sonra kimse Reşit'in teklifini kabul etmez.
Doğru değil.
Abi Hurşit'e katılmıyor musun?
Katılıyorum ama bu işi senin yapmanın haricinde.
Kim yapacak peki abi?
Hemşerimize Hurşit'le Fahri Baba beraber gitsinler.
Biz yapınca senden ya da İlyas'tan habersizce mi yapmış oluyoruz?
Şimdi bu Ekrem ne yapıyor? Masa haricinde birine silah üretimini havale ediyor. Biz de aynı şeyi yapacağız. Masada oturmayan birine silah üretimini havale edeceğiz. Yani Fahriye. Ki yeri geldiğinde Ekrem'e müdahale edebilelim.
Bu iyi fikir.
Kime göre iyi? Her şey bitti. Şimdi de silah tüccarı mı olacağım?
Şu anda bana bir çiftçi lazım değil Fahri. Bir silah tüccarı lazım. Yani zahmet olmazsa.
Fahri abi, bu iş için biçilmiş kaftansın. Ünal Bey'le aran iyi. Dayınla da iyi. Bizle zaten iyi.
Herkes de iyi. Siz hariç.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Aleykümselam. Sen Ünal'la görüşmeyecek miydin?
Görüştüm.
Verdin inşallah istediklerini Yaşar.
Efendi ol canımı iste dedim. O da ben zaten senin efendinim, hadsiz dedi.
Yaşar, vermemezlik etmedin değil mi?
O pis malı sokaklarda dağıtacak halim yoktu ya. Verdim gitti.
Üzerine düşeni yaptığın için hoş geldin.
Çay verenlerin çok olsun. Ekrem'in üstündeki adamı buldum reis.
Kimmiş?
Ünal. Birine yaptığı düşmanlığı bile boşuna yapmıyor.
Yapmak istediklerini bize yaptırıyor, yapmak istemediklerini bir düşman buluyor, ona yaptırıyor. Ekrem de onlardan biri.
Adam ayağına kadar geldi, tabii ki ters düz konuşacak. Sen de hemen sardın mı?
Beni bilirsiniz. Ben ilk görüşme için de Hızır Reis'i mekanıma çağırmıştım. Niye? Dost mu olacağız, düşman mı olacağız anlamak için. Siz geldiğinizde kimsesizlere de dedim. Dedim bunlar dostum olacaklar. Ünal gidince de sordular. Dediler ki baba zaten masasında oturuyorsun. Dostsun değil mi? Dedim henüz yüzüne söylemek için erken ama bu Ünal dostumuz değil.
Ekrem'le Ünal anlaşmalı mı düşmanlık yapıyor diyorsun Yaşar abi?
Ekrem'in bu durumdan haberi olduğunu bile zannetmiyorum. Şahin Ağa'nın da dediği gibi esas yılanın başı, şeytanın can dostu, bizim baş düşmanımız Ünal.
Şahin Ağa da hep öyle diyor. Bu Ünal milli değil, oyun oynuyor diyor.
Kanla beslenen bir adamın karşısında ziyafetten fazlası değilsindir. Sadece zamanını beklersin. Ünal sadece kanla besleniyor. Kanı kimin döktüğünün hiçbir önemi yok.